Uzak kıtadan, Avustralya'dan hepinize merhabalar. Hoş geldiniz tekrardan. Şimdi evden çıktım. Öyle yürüyorum. Bir unitlerde kalıyorum. Unit yani böyle bir nevi site gibi bir şey ama burada öyle site gibi değil yani. Böyle geniş bir alana bir sürü küçük küçük ev yapıyorlar. Müstakil değil, yanınızda başkaları da oturuyor. Onlara unit deniliyor. Evet, işte oradan evden çıktım. Şöyle bir parka doğru gidip yaşadığım yeri size göstermek için hem yürüyelim hem konuşalım diye bu videoyu da böyle yapmak istedim. Bunlar da unit aslında, şu sağdakiler. Tam olarak bir eve odaklanmak istemiyorum da. Burada Hindistanlılar oturuyor. Adam garajında aynı zamanda araba tamiri yapıyor. Burada bu işler gerçekten çok önemli. Yani el işçiliği gerçekten iyi para yapıyor. Adam garajında öyle bu işleri yapıyor. Şunu biraz indireyim. Genelde evler müstakil. Ama burada bayağı da boş yerler de var, şu sol taraflarda görürsünüz. Yani oralara da ev yaparlar vakti zamanı gelince. Zannetmeyin ki burada da arsaları çok boş bırakıyorlar yani. Şöyle bir dönersek. Evet. Genelde tek katlı evler. Toprağı pek toprak gibi de değil. Yani yeşillik görüyorsunuz ama aslında çok toprak gibi değil, kum. Yani şöyle göstereyim mi? Yani sanki sahilde ot bitmiş gibi bir şey yani. Ekranı düzelteyim. Böyle tek katlı evler. Şu yürüyüş yolu mesela. Burada yürüyorum ya. Şu karşı tarafta yok. Yani buradan yürüyeceksin. Yani şöyle göstereyim. Şu tarafta yol yok. Sadece evler var. Ve driveway'leri var. Yani arabaların garajlarına gireceği yerler var. Yürüme yolu sadece burada var. Yani hep genelde böyle. Hep demeyeyim. Merkezde iki çift taraflı. Buralarda tek taraflı ve hep böyle yani. Hep şu şekilde bir beton atıyorlar mutlaka her yerden. Oradan yürüyorsunuz. Bisikletliler de bu yolları kullanıyor. <laughs> Adam biri demin hareket çekti kamerayla. <laughs> Böyle değişik insanlar ya. İşte adam kamerayı görünce bana hareket yapıyor. <laughs> Enteresan gülüyor. Ben de ona güldüm, ne yapayım.
Belki de bu yüzden mutlular adamlar yani, bilmiyorum ki. Hiçbir şeyi önemsemiyorlar. Her neyse, bu yollar dediğim gibi bu şekilde kaldırımları. Evler güzel, tek katlı ama özel olarak evlere odaklanmıyorum. O belki suç olabilir. Ama böyle public yani halk şey ay içinde çekimde bir sıkıntı yok. Şu yandaki çimenler belediyenin, yani belediye olarak geçiyor. Belediyenin oralara herkes araba falan park edebiliyor. Yani kimsenin özel malı değil. Şimdi şurada park var. Queen's Park. Oraya doğru yürüyorum. Parkta otururuz. Biraz muhabbet ederiz. Belki parkın etrafında dönerim. Hiç kendimi de göstermeme gerek yok. Birazcık parkı görürsünüz. Hem de Avustralya futbolu sahası var bir tane. Güzel. Şimdi yenisini de yaptılar aslında. Eskisi küçüktü de. Aynı yere büyük boşluk bir yeşillik vardı. Bu pandemi döneminde herhalde buranın Avustralya futbolu meşhur. Yani meşhur yani herhalde değil de. Meşhur olduğunu biliyorum kendi çaplarında. Değişik bir oyunları var. Oraya büyük bir saha çizdiler. İnsanlar geliyor, köpeklerini gezdiriyorlar. Küçük de bir park var. Park dediğim yani şey, oyun parkı manasında küçük parkın kendisi. Yeşil alan olarak biraz büyük. Genelde hep yeşillik zaten. Yani büyük, bahsetmiştim ya. Türkiye'nin 3,5 katı büyüklükte bulunduğum eyalet. Ama nüfus olaraksa 2,5, hadi diyelim 3 milyon. Vatandaş olmayanlarla beraber. Şimdi parka doğru geldim. Bakın şurada bir şey göstereyim. Aslında dikkatimi çekti. Yani konuyla alakası yok da. Bakayım şuraya. Orada oradan gideyim de. Burada belediye seçimleri var. 15 gün sonra. Yanlış hatırlamıyorsam 13 Mart olması lazım. Şu da şeyin tanıtımı. Bu kadar. <laughs> Seçim mi var yok mu hiçbir şeyden haberimiz yok. Bu adam da adaymış. Belediye başkan adayı. Ben zaten oy kullanamıyorum. Şöyle parka doğru. Oy. <laughs> Bayağı da tırstım yani. Neyse. <laughs> İşte bayağı güneşli. Demin belki fark etmişsinizdir, değişik bir şapka da takıyorum. Çünkü çok güneşli. İşte bunlar da futbol oynanan saha. Böyle değişik kaleleri var. Rugby gibi bir şey. Amerikan futbolu, Avustralyan futbolu. Biraz daha değişik. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil, bayağı büyük bir alan. Yani 2-3 futbol sahası büyüklüğü.
Şu arka tarafta da belki yürürken gösteririm. Bir tane bilardo tarzı bir yer var. Spor amaçlı tabii. Orada da bilardo oynayanlar bilardolarını oynuyor. Bu tarz yeşil büyük, şimdi bu büyük bir park oluyor. Bu tarz büyük parklar hani her semtte bir tane koyulmaya çalışıyor ama bu gerçekten büyük. Böyle küçük küçük parklar da var. Onları zaten her yere böyle serpiştirmişler. Bulunduğumuz belediyenin hani diyelim mahallesi. Bu mahallede gerçekten büyük bir park var. Yani yemyeşil. Şimdi burayı da böyle güzel, büyük, geniş, mavi ve yeşil hepsini görebiliyorsunuz. Genel olarak dediğim gibi şehir içinde dahi olsa park var. Yani park alanlarını planlarken park alanı planlıyorlar. Yani hani bir yerleşim yerini planlarken bir park alanını planlıyorlar. Bazen büyük, bazen küçük değişiyor. Şöyle çekim yapmaya devam edelim. Biraz gölgeye geçeceğim. Çünkü burası çok sıcak. Yani Türkiye'de şu an kış zannedersem. Bayağı resimlerden bakıyorum. Kar falan yağıyor da burası çok sıcak. Adam biri de orada köpeğiyle. İki tane mi köpeği var? Köpekleriyle oyun oynuyor. Biraz gölgeye durayım. Gerçekten yorucu bir sıcağı var. Sanki insanın beynine mızrak saplıyorlarmış gibi oluyorsunuz. Ha, orası biraz esiyor. Bu biraz büyük bir park. Queen's Park diye geçiyor. Şöyle her parkın biraz yakınlaştıracağım şimdi şuraya. Böyle büyük parkların. Tabii bu biraz büyük parklardan da büyük. Yani ama genelde böyle parklar oluyor. Oyun alanları falan oluyor parklarda. Şimdi şöyle bir yakınlaştırayım. Şöyle bu tarz parklarda böyle binalar oluyor. O binaların içinde işte giyim odaları, tuvalet. Şu arka taraflarda barbekü alanları da oluyor. İsterseniz barbekü de getirip, etinizi getirip gazlı ocakta yakıp yiyebiliyorsunuz. Yani böyle bir park alanlarında bu tarz sosyal binalarda oluyor. Yani sadece buraya özgü değil. Çoğunda oluyor. Küçük parklarda olmuyor. Bu büyük bir park olduğu için. Yani şurayı bir daha Genelde bu tarz binalar oluyor. Sosyal hizmet binaları. Ama tabii bu küçük parklarda olmuyor. Yani küçük park dediğim, şimdi bu benim mahallemde şu ileride düz yürüdüğüm zaman bir park daha var. O da hoş bir park. Ama küçük bir park. Veya şu arkaya doğru yürüdüğüm zaman bir park daha var. O da bunun küçük bir parkı. Ama bu büyük bir park. Sadece parktan ziyade bir sosyal etkileşim alanı olarak görülüyor. O yüzden de buralara bu tarz sosyal hizmet binaları mı yapıyorlar? Sosyal hizmet binası denir herhalde. Ben şimdi tekrar şapkamı giyeceğim. Yaşadığım yeri tanıtmak istedim. Zaten şu an kirada oturuyorum. Şu an burada oturuyorum. Önceki oturduğum yer de kiraydı pandemi sürecinde. O da nehre çok yakındı. Nehirden bahsetmiştim önceki bölüm. Nehire çok yakındı. Yani çıkınca nehre gidiyordum. Tabii böyle yaşam yerlerinin bazı dezavantajları da oluyor nerede yaşadığınıza göre. Çünkü genelde arabaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Gerçi ben şuradan bir 5-6 dakikalık yürüme mesafesi, 6-10 dakika diyelim yani arası. Trene ulaşabiliyorum. Şu şeyi göstereyim size. Mangal yerlerini. En önemli kısım canım yani. Park varsa mangal olacak abi. <laughs> Şu trene ulaşabiliyorum 5-10 dakika içerisinde. Ama arabasız çok zor oluyor. Yine tren istasyonunun yakınında bir küçük bir ne derler onlara? Yani Türkiye'de öyle bir şey yok. Çünkü Türkiye'de ne var? Bakkal var. Ama böyle bazı yerlere, mesela bazı semtlere, mahallelere bazı böyle binalar yapmışlar. O binalarda genelde ne oluyor? İşte bir tane böyle aparatif tarzı yemek yapan bir yer. Bir tane küçük bakkal, deli tarzı şeyler oluyor. Bu deliler, deli dediğim şey bakkal. Bakkallar oluyor. Bu bakkalları belli saatlerde açılıyor. Bazısı 7/24 oluyor ama tabii bu Queen's Park'taki niye böyle oldu? Ben de daldım konuşuyorum. Bakkallar tabii kimisi 7/24 açık oluyor. Kimisi de hepsi bir daha.
Her neyse. Bir rüzgar var. Acaba rüzgardan dolayı kameramda bir sıkıntı oluyor. Daha sağlam tutayım. <laughs> Şu park alanlarına doğru geçelim. Şurada kriket oynamak için bir alan var. Buradaki insanlar kriketi de çok seviyor. Aa, bu arada o büyük sahayı silmişler. Evet, burada büyük bir saha vardı. Onu kaldırmışlar, tekrar eski haline dönmüş. Ben de bayağıdır gelmiyorum. Ha, bakkallardan bahsediyordum. Bu bakkallar işte her zaman açık olmuyor veya her istediğini orada bulamıyorsun. Böyle AVM'lere gitmeniz gerekiyor. Genelde her şey AVM'lerde oluyor. Yani bankalar dahi AVM'lerde oluyor. Her işini bir AVM'ye gittiğin zaman, alışveriş merkezine gittiğin zaman görebiliyorsun. Onun için de araba gerekiyor. Yani şu an benim bulunduğum konum trene yakın olmasından dolayı güzel. Bir alışveriş merkezine de gerçekten çok yakın. Buranın büyük alışveriş merkezlerinden biri. Ona da çok yakın. Evet, şöyle. O yüzden bulunduğum konum aslında olarak güzel. Yani her belediyenin kendine göre böyle büyük bir sosyal alanı var. Genelde çocuklar gelip top oynuyorlar. İnsanlar sosyalleşiyor. Ya bazı tabii yurt dışında olduğumuz için komiteler, ne derler onlara? Bazı dernekler kendi aralarında toplanıp buralarda bazen eğlenceler düzenliyorlar. Mesela Somaliler var burada. Onlar futbol maçı oynuyor. Tabii bu bizim bildiğimiz futbol yani. O Avustralya futbolu değil. Ha, mesela şu. Ha, bunu çok görmüşsünüzdür de çoğunuz. Bilmiyorum kaçınız <laughs> nasip oldu da kullandı. Bu da böyle su ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için insanların olduğu gibi su ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için de mesela şurada pet şişeyi getirirseniz pet şişenizi doldurabiliyorsunuz. Aşağıda da köpek için. Yani aşağıdakine basınca da oradan da köpekler içiyor. Böyle bir değişik bir şey. Şöyle bir basalım. Buradan böyle siz içiyorsunuz. Şuradan şişe dolduruyorsunuz. Aşağıdan da köpekler için. Gerçekten enteresan. Yani düşünüyor olmaları güzel. Bu çöpte köpeğiniz ve herhangi bir pislik tabii ki de.
Parka pisliğini yaparsa onu alıyorsunuz. Köpeğinizin pisliğini oraya koyuyorsunuz. Bunlar çalışıyor. Atıl değil yani. Bunun üzerine barbekünüzü yapabiliyorsunuz. Gazla çalışıyorlar. Yani tabii üzerine güzel bir temizleyip temizledikten sonra bir alüminyum folyo koyarsanız da sizin için daha iyi olur. Yani tabii sizin için dediğim yiyecek olan kişiler için. Güzel bir park alanı. Araba park yerleri var. Dediğim gibi araba burada çok önemli. Yani kişi başına bir araba düşüyor. Her evde bir araba var yani. Öyle diyebilirim. Her evdeki insan için bir araba var. Yani 16 yaşını geçen birçok kişi araba alıyor burada. Çünkü bir gerçekten zor. İhtiyaç gibi bir şey. Arabasız burada yaşamak. Şu kamerayı da sinir oldum. Rüzgardan mı acaba? Burada bir park alanı daha var o yüzden. Bu da büyük. Yani buradaki birçok şey, mesela bir organizasyon yapılacak olsa ilk önce şu düşünülüyor. Yeterli sayıda araç park yeri var mı? Yani insanlar nereye park edecek? Onu düşünüyorlar. Şurada adam biri yatıyor, oraya gitmeyeyim. Buradan devam edeyim. Gerçekten büyük bir park. Böyle de devam ediyor park. Buralara doğru gidiyor. Evet. Park alanına doğru geçelim. Orada devam ederiz. Evet, şimdi çocuk park alanına geldim, oturdum. Şöyle geniş olarak göstereyim bu parkı. Queen's Park diye geçiyor. Zaten bulunduğum semt adı da Queen's Park. Oradan alıyor herhalde ismini. Şöyle bir geniş olarak göstereyim tekrardan. Gerçekten büyük bir park. İnsanları çok çekmek istemiyorum. Şu an uçak sesini de duyuyorsunuzdur. Havaalanına da bayağı yakınım. Koronadan önce her saat 10-15, yani bilmiyorum tabii yoğun saatlerde uçak geliyordu. Gerçekten turist gelen de bir yer ama koronadan sonra bayağı azaldı bu sayı. Yavaş yavaş eve doğru geçeyim. Yolda da belki göstereceğim birkaç şey olabilir. Aslında bir şey var. Onu da göstermek istiyorum. Yani planlı olmaları gerçekten beni mutlu mu ediyor diyeyim. Yani planlı bir şekilde bu işi yapmaları gerçekten hoş, güzel. Birçok şeyi planlıyorlar. Dediğim gibi toprağı tekrar göstermek istiyorum. Yani toprak değil, kum.
Toprak değil, kum. Yani bakımı gerçekten zor. O yüzden hep yani böyle bu tarz yerlerde kendi altyapı sistemlerinden olan sulamayı kullanıyorlar. Şuradan geçeyim de. Trafik de tersten akıyor zaten. Adam mesela şu an soldan gidiyor. Size göre ama <laughs> normal yani. Bu şekilde güzel bir düzeni var. Düzen olarak gerçekten güzel. Yani birçok insan kurala uyuyor. %95 diyebilirim. O yüzden o da güzel. Ama bazı şeyler de çok yorucu. Mesela istediğin saatte gidip istediğin şeyi alamıyorsun. Çünkü çoğu market kapanıyor. Bir yere gitmek istiyorsun. Mutlaka arabaya ihtiyacın var. Onlar kötü. Onları da sevmiyorum. Eskiden yani gece 2'ye kadar açık bir bakkal vardı Türkiye'de benim yaşadığım yerde. En kötü 3 dakika yürüyüp oradan istediğimi alabiliyordum. Burada da var 7/24 açık bir market. Ama arabayla bir 10 dakika kadar gitmem lazım. Büyük yer işte. Büyük yer olunca ulaşım da zaman alıyor. Ama pek fark etmiyor şimdi. Çok trafik yok çünkü. Yavaş yavaş olmaya başladı. O da biraz zorluyor insanı. Mesela şuradaki tren istasyonunda tren geçerken 10 dakika kadar beklediğimi biliyorum. Yani tren istasyonunun önünde 10 dakika bekledim. Enteresan, değil mi? Bazen gerçekten sinir oluyorsun o sıcakta. Mesela size şunu göstermek istiyorum. Bizim evin orada da var gerçi. Ondan daha iyi gösterebilirim. Bakın şimdi şurada bir H yazıyor. H. Ne olabilir sizce? Hadi ben onu söylemeyeyim de. O H'nin ne olacağını siz tahmin edin. Bir sonraki videoda bakalım kim bilmiş. Öğrenelim. Beraber. Gerçekten enteresan yani, değil mi? Neden yolun ortasında H yazsın ki? Bir nedeni var demek ki. Ne olabilir?
Yavaş yavaş eve doğru gideyim. Gördüğünüz gibi evler hep tek. Ama aslında artık binalar da yapılıyor. Çünkü insanlar artık yalnız yaşamaya başladı. Bizim ülkemizde de öyle zaten. Tabii burada daha önceden beri yalnız yaşıyorlardı. İnsanlar yalnız yaşamaya başladıkça apartmanlara daha fazla revaç oluyor tabii. Çünkü insan ne yapacak ki? Kimsesi yok. Bir oda, bir tuvalet, salonla mutfak, bitişik bir oda. Ben de öyle bir odada kalmıştım. Belki varsa koyabilirim videoya. Salon, mutfak birleşik, bir yatak odası, bir de banyo. Bildiğiniz otel odası. Ama bu tarz evler de yapılıyor gerçekten. Hem de çok yapılıyor. Hele şu aralar. Devlet bir yardım yaptı da koronavirüsünden dolayı. İnsanlar devletin verdiği yardımı kaçırmamak için çok hızlı bir şekilde ev yaptırdılar. Yani bilmiyorum dikkatinizi çektim ama her evin önünde 2-3 tane park edilmiş araba var. Şurada benim solumda da bir tane minibüs var. Tabii insanların işte olduğunu da hafta içi bu videoyu çektiğimde belirteyim. Şu an iş saatleri. Bunlar evde olan kişilerin arabaları. Tabii de işte olanlar var. Evim şurası ama yani unitten içeri girince çekmek istemiyorum, ne olur ne olmaz diye düz yürüyeceğim. Eğer varsa bulursam eski evimin videosunu da koymak istiyorum. Genelde insanlar yani genç nesil orada yaşıyor. Ha bakın burada da bir H var. Bakın. Nedir bu H? Her tarafa H yapmışlar. Şu posta kutusu mesela. Önemli. Niçin önemli? Ben Türkiye'de hiç postadan bir şey aldığımı hatırlamıyorum. Özellikle de yani birçok faturanızı, elektrik, su gibi faturalarınızı otomatik ödeme yaptıysanız. Ama burada birçok şey için posta kodunuzu istiyorlar, posta adresinizi istiyorlar ve size gönderiyorlar. Kaldığım unitler bu. Bundan 7 tane var. Hepsi de birbirine benziyor. Şu anlık diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Fikirleriniz de önemli. Yorumlara, eleştiriye ve fikirlerinize de açığım. Hepinize iyi günler diliyorum.